Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere güzel bir bulmaca sormak istiyorum. Şekilde görüldüğü gibi elimizde dokuz tane kırmızı nokta var. Yapmanız gereken dört düz çizgi ile bu dokuz tane kırmızı noktanın hepsinin üzerinden geçmek. Tabii ki elimizi kağıttan e, kaldırmadan yapmamız gerekiyor bu işi. Şimdi altta bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Kutunun dışını düşün. Bu da e, ipucu aslında. Size ipucu da vermiş oluyorum. Yani think outside the box. Bu çok önemli bir şey. E, yani kalıpların dışına çıkmak, olaylara farklı açılardan bakabilme gerçekten önemli bir beceri. Burada da bunu yapmamız lazım. Evet, isterseniz şimdi videoyu burada durdurun. Hemen kağıt, kalem alın e, ve bulmacayı kendiniz bir çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar, şimdi çözüme geçeceğiz. Çözüme geçmeden önce e, kanalıma destek olmanız için abone olmanızı, like atmanızı ve yorumlar yazmanızı istiyorum. Evet, şimdi çözüme geçelim. E, dört düz çizgiyle elimizi kağıttan kaldırmadan dört düz çizgiyle bu dokuz noktanın hepsinin üzerinden geçeceğiz. Şimdi mesela şöyle yapsam bir, iki, üç, dört ne oluyor? Bu bunun üzerinden geçmemiş oluyorum. Gibi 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 denediğimizde e, yani bu işin bu kadar da kolay olmadığını görüyoruz. Ama ne dedim? Think outside the box, yani kutunun dışını düşün. Kalıpların dışına çık. Evet, bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi dört düz çizgi ile bu dokuz tane noktanın hepsinin üzerinden geçmiş olduk. Ne yaptık? Şöyle buradan birazcık dışarıya çıktık. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.